Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bir duyuru için bu videoyu açtım. Şimdi ilk öncelikle kendi topla. <coughs> Bu kanal 1000 tane videoya ulaştı. Ben bu kanalda bir sürü değişik içerikler attım işte. Ben YouTube'u bırakabilirim. Yani bu ailem değil. Hiçbir şey değil. Ben kendim karar verdim. Yani bir sürü video atıyorum. Canlı yayınlar açıyorum. Bir sürü şey açıyorum. Yani bilmiyorum. Kapatabilirim çünkü ben ama ne olur ne olmaz kapatmam. Çünkü yani bu kadar abone kazandım ben. Bu kadar video açtım. Ama belki kapatabilirim. O konu bana bağlı. Yani zaten bana abone olan hiç kimse de beni sevmiyordur belli. Çünkü yani ben bu kadar video attım. Hiç kimse beni izlemiyor. Yani bana abone olanlar beni sevse ben zaten her zaman video atarım yani. Şu anda her zaman video atsam 4000 videoya ulaşmıştım şu anda yani bu gece. Yani ben bu konuda hiç emin değilim. Belki bırakırım, belki bırakmam. Çünkü yani bana hiç kimseye saygı falan da duymuyorum. Bir sürü kötü olan yaşıyorum ben burada. Hiç kimsenin umurunda değil mi bu? Mesela benim lahmacun videomda bir sürü kötü yorum gelmişti yani. Onu göz önüne aldığımız zaman bir sürü kötü yorum oluyor yani. Böyle arkadaşlar yani bilmiyorum. Belki kapatabilirim. Yani bilmiyorum. Bu zamana kadar bana destek olduğunuz için size çok ama çok teşekkür ederim. Beni bu kadar aboneye ulaştırdınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar ben. Diyecek bir şey bulamıyorum ki şu an. Yani bilmiyorum. Belki kapatırım. Belki Yani kapatırım. Belki kapatmam. Şu an kafam 50 milyon tane soru var zaten kafamda. Yani kapatır mıyım? Kapatmaz mıyım? Kapatmayacağım. Ama bana bu kadar destek olduğunuz için size çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Güle güle.
Hepiniz böyle kucaklarıma alıyorum, öpüyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Yani ben hiçbir zaman YouTube kanalımı kapatmayacağım. Çünkü yani bu kadar emek verdim. Hepinizi çok seviyorum. Böyle kalpten öpüyorum. Canlarım benim. Hiçbir zaman YouTube kanalımı kapatmayacağım. Ölsem bile. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.